Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün American Truck Simulator'dayız arkadaşlar ve gerçek hayat serimizin on birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün e, ne taşıyacağız onu da kontrol edelim. E, yoğurt taşıyacağız. kırk nokta yedi yüz yetmiş iki İ B. E, bunu ikiye böldüğümüzde yirmi tonluk bir ürün taşımış olacağız. Ve e, Clifton'a gideceğiz. Tit, e, Titbit şirketine teslim edeceğiz arkadaşlar. E, şu an Show, Showlow'dayız. E, yani Arizona e, bölgesindeyiz e, ve e, yine Arizona'nın bir kentine gitmiş olacağız arkadaşlar. Evet, hemen videonun başında söyleyeyim, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı asla unutmayın. Videomuz bugün yirmi Mart e, Perşembe günü kanalda olmuş olacak. E, onun da bilgisini vereyim. E, değişebilir ya da akşamüstü saatlerinde videomuzu kanalda bulabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra aracımız Mack arkadaşlar, tırımız. Bize irsaliye belgeleri verdiler, anahtarı verdiler ve arkada da e, dorseyi de yüklediler arkadaşlar. Tırımızın içi de bu şekilde. E, vay, yatak matak da var yani, güzel. Aslında bir de televizyon takılsaymış şuraya. Onunla beş yıldızlı tam Amerikan, zaten Amerikan tırı <laughs> yani. Harika yani. Evet, içeriklerimize E T S iki, e, pardon E T S diyorum ya, A T, A T S e, bir elli üçten devam ediyoruz arkadaşlar. S C S Software hem e, E T S ikiye hem A T S'ye e, bir nokta elli üç tam sürüm, pardon bir nokta elli üç diyorum ya, bir nokta elli dört e, tam sürümü inşallah getirir. Çünkü şu an beta'da her ikisi de, hem E T S iki hem A T S e, bir nokta elli dört beta'da arkadaşlar. Evet, şöyle yaparsak mantıklı. Kontağımızı bir açalım. Tırımızı çalıştıralım. Otomatik kullanacağım. Vites kolum arızalı olduğu için onun da bilgisini vereyim. Evet. Çıkalım bakalım. Bismillah diyelim ve çıkalım arkadaşlar. Seferimiz hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız gidelim, tekerimize taş değmesin. Evet, Showlow'dayız. Gördüğünüz gibi.
O tarafta gelen giden yok. Bu tarafa bak. Orada da yok gibi gözüküyor aslında. Dayı bak ne yapıyorsun, sinyali verdim çıkıyorsun ya. Hay senin yapacağın olaya. Görmüyor musun koca tırı? Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ya sinyali vermişiz, çıkıyoruz. Adam geliyor bize rodoslama dalıyor ya. Evet arkadaşlar, üç saat yaklaşık elli dört dakikalık yüz doksan altı yüz doksan yedi e, kilometrelik bir yolumuz var A T S'de. Bak bekleyin, bekleyin abi, bekleyin. Bak tır çıkıyor, bekleyin. Ne yapay zekasınız arkadaş ya. Böyle benim şöyle yana sağa yanaşmam lazım. Çünkü dönüşümüz olacak. Evet, seferimiz hayırlı uğurlu olsun. Haydi bakalım. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz. Vallahi işte ısındıydık biraz. Havalar iyiydi. Bahar geldiydi filan. Ondan sonra arkasından bir birkaç günlük soğuk geldi. Şimdi bakalım, herhalde bu soğuk çıkacak. Önümüzdeki haftada havanın biraz ısınması bekleniyor. Bahar gelecek yani, öyle söyleyelim. Baharı da özledik yani. Tabi baharın arkasından yaz geliyor. Yaz felaket sıcak olacak bu sene. Kavrulacağız, yapacak bir şey yok da.
Allah maşallah bunların trafiği ne böyle arkadaş ya. Hayrola bayram trafiği mi desem daha bayram da yaklaşmadı ama. Var mı A T S'de bayram? Evet arkadaşlar, içeriklerimize devam edeceğiz. Hem Euro, Euro, Euro Truck Simulator ikide hem American Truck Simulator'da farklı oyunlarımızdan e, var biliyorsunuz, çekiyoruz. Host Video Pro'da e, devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunda devam edeceğiz. E, Bazar Simülatörü kaldırdım arkadaşlar. E, gereken e, ilgiyi alamadık. E, yani şöyle söyleyeyim, düşmeye başladı artık istatistikleri. Bazar Simülatör oyunumuzu e, kaldırdık. İçerik olarak kanalımızda artık olmayacak. Onun haricinde e, canlı yayınlarımız devam edecek. Hem Euro Truck Simulator ikiden hem A T S'den, American Truck Simulator'dan yani oyunda, hem de Host Video Pro'dan bilen canlı yayınlarımız da devam edecek arkadaşlar. Evet, Gerçek Hayat serimizin on birinci bölümüyle karşınızdayız ve yoğurt taşıyoruz. Normal e, kırk I B yani yirmi tonluk bir yoğurt taşıyoruz arkadaşlar. Arkamızda ey yavrum benim planör geçti arkadaş.
Ay üstümüzden geçiyor planör. Ee, yavrum benim. Haydi bakalım. A T S'nin yolları. Şuradan dönüşümüzü yaptık arkadaşlar. Allah maşallah mack tır bayağı sesi gür gür böyle hızlı hızlı arkadaşlar. Evet, e, yirmi Mart Perşembe bugün e, videomuz kanalda yayında olacak. Gerçek Hayat serimiz on birinci bölümü A T S'de. Yarın arkadaşlar Euro Truck Simulator ikiden e, bir videomuz olacak. Onun da bilgisini vereyim.
Hemen buradan kardeş kanallarımıza selam gönderelim. Şoför abi, Kaan Pürçek, Anıl Çakır, Gazete Fatih Köklü, Elevin T V Kemal Fikret Özgür, Yolcu T V İbrahim Beder, E T S iki Taşıcı T V Karaman Reis, Recep Turnalı Recep Okan abimiz, Amorti Eray kardeşim, Kadir Karaman kardeşim, Bey Pedros kardeşim, Game of Kemal Hüseyin kardeşim, Engin Bozkurt kardeşim, ee, Hikaye Oyun T V Soner kardeşim ee, ve Nivakop Mehmet Ali abimize selam olsun. İsmini birçok sayamadım. YouTuber kardeş kanallarımız varsa da onlara da selam olsun diyelim. Yolumuza devam edelim. Güzel yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu an paramız eksi de on dokuz nokta sıfır elli dört dolar ama artıya çıkacak teslimatı yaptık, yap, yani yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet, güzel dönüş yaptık vallahi. Yollar sanki buralar böyle şey gibi arkadaşlar, hani milli parklar olur ya, işte arasından geçtiğiniz yollar gibi böyle.
Eyvah eyvah, vallahi düş, yokuşa çıkıyoruz arkadaşlar şu an. Düşmeye başladık. Neyse kurtarıyor mu? Otomatik viteste kurtarıyor abi. <laughs> Heh, kendine geldi tır. Haydi bakalım. Yokuşa çıkarken bir böyle mayıştık gibi oldu. Sonra bir topladı. Ondan sonra şimdi kendine geldi. Vallahi bak, hadi aslansın sen maktır. Hadi bakayım. Kükreyen maktır. Biraz şimdi şöyle bir de lastiklerin arasından sürsek. Evet. Buradan abi nereye mi giriyoruz?
Buraya geliyormuşuz. Evet, şimdi içerideyiz arkadaşlar. Biraz dıştan dıştan yaptık. Biraz lastik kamerasıyla. Allah tırımıza bak. Mack tır aslanım benim be. Aslansın sen, hadi bakayım. Kükreyen aslan. Bu tüneller E T S ikinin Norveç tarafındaki tünellere çok benziyor. Yürüyün diyeceğim, önde tır var. Arkada bir tane pick-up kamyonet var. Onun arkasında bir spor araba gibi var. Benim önümde bir araç var. Yani ne diyeyim arkadaş. Oo, burada dinlenme alanı gibi bir yer yapmışlar. Güzel güzel. Sollama da yapamıyorum anasını satayım. Vallahi sollama yapacağız. Clifton keşfedilmiş. Şurası ne tarafmış çok merak ettim. Dur bakayım. Şirket mi orası acaba? Tırımızı da böyle dışarıdan gösterelim sizlere. Orası şirkete mi benziyor anlamadım. Bir şirket gibi galiba. Arkada biriktirdiler. Şimdi bak. Birikmeyin aman arkada. Bakır eyaleti aldık. Evet, Bakır eyaleti.
Allah viraj keskin burada. Demedi demeyin. Evet, teslimat noktasını gördük. Haydi bakalım. Yaklaşıyoruz. Oo, ne güzel burada evler varmış. Aslında iş teslimatını yapıp burada bir dinlenmek lazım ya. Güzel güzel. Yalnız evlerin formatına baksana. Balkonları falan var. Manzarası desem karşıyı <laughs> tamirhaneyi mi görüyor? Nereye görüyor? Arkadaş biraz deniz meniz görseydi. <laughs> Neyse burada kalınabilir. Bak, hoşuma gitti. Dayıya bak, benzinlikten çıkıyor. Neyse.
Evet, şirkete geldik. Neymiş o? Tit. Ne o? Tit bit. O ne biçim şirket ismi lan? Tit bit. Şirkete bak. Neyse şuradan bir geniş dönüş alalım biz. Arkadaki bekle. Dönüş yapacağım ben. Teslimat işiyle basalım. Enter'a. Evet. Nereye teslim etmemi istersiniz diyor. Nerede bu? Bir bakalım nerede acaba? İndirme alanı nerede? Sanırım orada. Burada mıdır acaba? Ha, şuradaymış. Tamam. Sorun o. Evet, oradaymış. Oraya girmemiz gerekiyor da. Gerek yok oraya girmeye. Dayı selamünaleyküm, biz geldik. Kardeş buraya gireceğim, buraya gireceğim. Yok abi oraya giremem ben, kalayım burada ya. Vallahi şirketi bizim politika söyle, buraya gireceğim. Yok kardeşim giremem ben. Vallahi gördüğünüz gibi şöyle ne yapalım? Kontağı bir kapatalım.
İmdatımızı da salalım. Vallahi tırın güzelliğine baksana ya. Mak maşallah be, kükreyen aslan gibi. Evet arkadaşlar, American Truck Simulator'da bir nokta elli üç tam sürümde gerçek hayat serimizin on birinci bölümüyle bugün karşınızda olduk arkadaşlar ve yoğurt taşıdık yirmi tonluk ee, şirkete ulaşmış olduk. Ee, Kirif miydi? Kirif, öyle bir kente geldik arkadaşlar. Kilif olması lazım galiba. Öyle bir şirkete geldik. Umarım ee, sizler de videoyu izlediğinizde beğenirsiniz. Artık e, videolarımızda herhangi ufak tefek e, küçük sorunlar e, olmayacak. Onun bilgisini vereyim. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Güzel bir sefer oldu. Hiçbir kaza yapmadan şirkete ulaşmış olduk. Şimdi de ürünü teslim edeceğiz. Dedikten sonra son nokta koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.